Diyor, sen mi geldin oraya?
Ah, <laughs>
Ya. Ya.
First time. You know, the first times.
Batu geçebiliyor mu burayı?
Well, it's never easy.
Geçeyim.
There won't exactly be fireworks, <laughs> you know.
Geç geç.
It'll be
Hadi geçelim o zaman.
Heh.
Oo, Allah dur, kulaklığım düştü. Tekniksel hatalar.
Oha %60 vermiş.
Oh my god, dur öyle olacak zaten.
He?
Hadi 50-50.
Şaka. Batu ben Berat nasıl yapabiliyorum?
Sen orada Berat yazıyor.
He yapamıyorum ben X mix.
Yapabiliyorsun.
Ben de şu an Bora Subkomandante Rang 146 Sauberer Spieler Soldat yazıyor.
Ne diyorsun?
He?
Sana açılmadı mı ekran?
Açıldı şu an. Haritadayım. Yani alt, evet.
Sol tarafta harita gözüküyor. Sağda, orada sağda Berat yapabiliyorsun. Ha.
Aa ben Fara'yım. Aa ben Fara. Sen de Bora.
Oh my god, tiplere gel.
Hangi kıyafeti? Ne giyiniyoruz? Uuu Jettir baba.
Oo böyle giyilir mi? Dur dur, şeyler değişecek. Ne giyinelim? Oo buradan
Uf.
bu ne ma? Oh my god, ben bunu giyiyorum. Bak bak bak. <laughs>
Ben bunu giyeceğim. Batu.
Hadi hadi, hazır hazır.
He ben de niye hep aynısını veriyor?
Sen niye onu seçtin? Ben hazırım hadi.
Tamam dur araba almam lazım.
Oh my god, bir araba almam lazım diyor. Görev arabası var ya.
Var mı?
Yani ya.
Vallahi de.
O zırhlı araba vardı.
Batu bak yoksa var ya.
Hayır, onu işte bu görevde kullanacağız zırhlı arabayı. Hadi.
İyi, tamam o zaman dur kayne yapayım arabayı. Kayne bas.
Kayne yapmana gerek yok, dursun. Oh my god.
Kayne yaptım bile pek.
Ben kayne yapamıyorum diyor. O kadar fazla arabam var ki.
Araba yok ya, dur. Aa, arabayı almaya gideceğiz doğru ya.
Bana ver. İyi mi fara, iyi muz?
Nein, o diğerinde fara düştü.
Sus lan. Ya bu attı.
<laughs>
Git lan.
Ya öyle olsun da.
Küstüm ya.
Öyle olsun.
For you.
Ya
Ya şaka mısın?
kapını açtı.
Film of sweat on my upper lip.
Ya oha. Oha. Oha.
Painkillers, were you? No, that was me.
Kafam kırık. Ya dur.
Gir gir.
Dursana.
Hadi.
Bas.
Bu araba da çok iyi ya. Çok böyle ince de belli, ince de belli. <laughs>
Devamını getirsene.
Yazı günler ne de güzel, ince de belli. O ne yaptı lan?
<laughs> Arabaya girdi.
<laughs> İnce de belli, ince de belli. Yar beline, yar beline, beline sarılamaz. Yar beline, beline sarılamaz. Ya Batu bu araba değil ya.
Ben devamı bilmiyorum, sen söyle. Ben devamı bilmiyorum, sen söyleyeceksin.
Batu!
Ya oha oha. <laughs> Kapıda bak arkada. Arkaya bak. <laughs> Frenlesene mi? Frenle. Oh my god, kapandı. Oh my god. İnsan radyo açar. <laughs>
Nerede açarsın?
Ha tamam. Sihir mi ediyor?
Evet.
Lan lan lan.
Kein Problem yo.
Wie geplant, wie geplant.
Ja, ja.
Araba patlarsa total zerstört ya hadi. Oha, arkadaki arabalar neden bize kızdı geliyorlar? Hop sağa gir. Duvara gir demedim. Sağa gir.
Ah.
Arda şuraya park edeceksin Arda. Hayır. Ya. Bak bak arkadan iniyorum küçük çocuk gibi.
Abo, abo, ich bin Fahrer, ich bin Fahrer, ich bin Fahrer.
Evet.
Steig ein.
Ya. Oh my god, dur ya ya.
Steig doch ein. Ja.
Bastır.
Gel jetzt spazieren.
Spazieren gehen wir heute.
Ja, öyle ya.
Nara, wir Flecca Bank.
All right, go to the bank.
Ah. Geh mal bak üstüme.
Ausruhe. Ja, genau.
Start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the
Ya.
Oh mein Gott, hacken yapıyorum yine.
bank. The vault door.
Ya.
Sensör.
The hacking program's cleaning up after you.
Kazasız belasız.
Aa, çıldıracağım fehlgeschlagen.
They're being attacked.
Durunca yansıman bu ateşe yakındım.
Once you walk through those doors, there's no turning back.
Hastayım o zaman.
Well, actually, there's no turning back right now because I've put a lot
Aa, şaka yapma zaman mı?
Arda şarkı söyle, şarkısız yapamıyor.
really annoyed with you if you don't go through with it.
Bana dur, ben şu an çok concentration.
For a week and then
Kazasız belasız.
maybe set up a life
Ya.
Diyecektim ki arkayı da önü de çaktım.
Be scarier if I threatened to kill you, wouldn't it?
Oh my God.
İşte öyle ya. Bu ateşe yakındım. Ben hastayım mesela.
Ya.
Ne oldu?
Yanlış şarkı söylüyorsun, yapamıyorum.
Tamam bak şimdi Dilara.
Ha?
Eriştire var.
Hala yapamıyorum. Fehlgeschlagen.
Beşiktaş ananı.
The next pair of mutes I try to help into a career of crime, I'll make sure I threaten.
Oo.
Biz dar sokaklarında.
Ya oha, o kadar geldim fehlgeschlagen.
Bir yağmurunda. Sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin. Burada maviyle o sensin iyi günde sensin, kötü günde sensin. Bordo maviyle sen gözümün nuru adammış hayatlarını canlı. Bak şimdi Batu hadi geldik, hadi yaptın mı?
Before making a move.
Yapmadım daha ikincisindeyim.
Batu. Dur lan, bekliyorum burada.
Bekleme gerek. Çıldıracağım ha.
Ege gidiyor. Ayşe.
Ya ben gidiyorum ya. Yapmıyorum ben daha hekim mekim. Geçenlerde Vorbereitung'da öyle bir iyi yapmıştım ki buraya gelince ne oldu?
Like I said, do not move on the bank until you're in their network. Wait on the driller.
Ah, ikincisi bitti. Şimdi üçüncü.
Parladım şu an. İşte öyle yan. Bu ateşe yakındım.
Hop hop hop.
Ne bitmez hackmiş ya.
Uf. İşte bu.
Ben arabadan demiyorum ha.
Hadi hadi 1, 2, 3. Oha açıldı.
Here we go. Put on a mask if you haven't already and get inside.
Batu maskeni tak.
Taktım.
Okay, now find the safety deposit box.
Evet. Ateş etmen gerekiyor.
Hayır.
Senin orada sağ taraf korkutma şeyi falan filan var galiba. Ben burada bunu soyuyorum.
Batu benim görevim var ha.
Okay, go in your bag, get out the drill.
Var işte onu yapman gerekiyor. Ben de bunu burada soyuyorum.
Or it's gonna overheat. If you see smoke, ease off. If the drill burns out, this whole thing will take too long. Keep going. We need that box.
Soyuyor mu?
Yeah, açıyorum şu an.
You need to hurry this up. How you doing with that drill?
Bugün gelen zaman bu açıyorsun.
That drill got another gear? Come on!
Ya parti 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 yok parti parti. Bak ben buraya partiliyorum onlar için.
Sakın hiç kimse öldürme ha. Hop açtım açtım.
Sen
This shouldn't be taking so long.
işini hallet gel.
Hallettim Arda, bas bas bas. Arabaya arabaya.
Batu baksana bak buraya ne yaptım ben, gel.
You got it.
Gel gel.
Arabaya koş.
Kapını bile açtım hadi.
Ne yaptın lan buraya? Koş.
Go, go, go! You didn't come this far to end up in the back of a squad car.
Kaç para çıktı?
Ha 250 ver.
Ne kadar az. O parayı ben nefes alırken topluyorum.
Oh my god öyle olsun. Arda şu an sana bir soru.
Got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge.
Cebinde kaç para var?
He's got a plan for the cops if you can just get there.
Şu an online'da.
Ya ne ya?
Guy's name's Eddie Toh. He's a professional.
Bakayım dur.
He'll take care of everything.
Sence?
Ben 500 bin diyorum.
Kaç diyorsun?
Aa 500 1 milyon diyorum, hadi 1 milyon.
3 milyon.
Oh my god, ne 3 milyonu, yalan.
Bak senin kapı niye kapanmıyor?
Ya oğlum süspansiyonlu.
Ya kapat şu kapıyı.
Kopartalım bence.
Just get to the
Tamam dedi, kopartalım.
Aha kapandı kapandı, tamam.
Hey, come in. This is your getaway guy. Lester tells me you were in.
Ya kapanmamış hala.
Helikopteri ne yaptı?
O helikopter ne yapıyor orada?
Helikopteri ne yaptı?
Keep driving for the bridge.
Aa altına mı duracağız?
Oha!
Oo. Lan. Aa bizi çaldı. Adam bizi çaldı götürüyor. Oh my god.
Planda bu yok da.
Harbi ne iş?
Mission fehlgeschlagen. Scheiße.
Ya nereye fehlgeschlagen? Dur. Aha Lester da geldi.
Aha! Lan Lester abi.
Show it to me.
Oo. Lan hayır, hayır, onu bize ver. Onu bize ver.
Yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking.
Onu bize ver. Falsch.
<laughs> Say, past.
Para olunca nasıl da alıp gidiyor şerru. Baba kenara koydu.
If that thing I talked about comes up, I'll call you in.
Harbi.
In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands.
Ama bak platini bana vermezse var ya öyle bozuşuruz.
Hey, first time that wasn't bad, but don't get clingy.
Ha, tamam. Oh my god. Ben gidiyorum lan.
Ya! Ya!
Oha 251 bin.
Sana kaç verdi?
Dur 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 dur. Antayl. Hop 125 bin. Nasıl?
125.780. Ama hani %55, %55, %55, %45'ti?
Ne?
O hep bana yine çıktı.
Nasıl çıktı? Ha.
İntgelen Fetih Desket 225.780.
Nasıl? Ha, erstes Mal bonus. Tamam. Oh my god, sana bonus veriyor. Oha neredeyiz lan? Oo.
Ama bana bir adaklar geldi.
<laughs> Biz buraya ne zaman geldik lan?
Oğlum dur, ben diyeceğim bir şey yok, heyecanlandırma.
<laughs> Arda benden benden.
Oğlum. Ahu! <laughs> Hop da Seni senin lira.
<coughs>
PlayStation.